Aydın'ın Efeler ilçesinde eğitim veren Aydın Özel Ege Atabey Okulları dördüncü sınıf öğrencisi Duru Karagöz'ün Türk-Amerikan Derneği tarafından düzenlenen Türkiye genelindeki sanat ve teknoloji temalı yarışmada birinci olmasıyla büyük bir gurur yaşadı. Hem akademik başarılarıyla hem de sanatsal yönüyle dikkat çeken Duru'nun bu yolculuğu okul yöneticileri, öğretmenleri ve ailesinin katkısıyla örnek bir eğitim sürecine dönüştü. Başarı hikayesini okul müdürü Şahin Karakuş, görsel sanatlar öğretmeni Hakan Emre Akkol ve öğrencinin kendisi detaylarıyla anlattı. Aydın Özel Ege Atabey Okulları Müdürü Şahin Karakuş, yirmi birinci yüzyıl becerilerinin yalnızca akademik ölçütlerle sınırlı kalmaması gerektiğine vurgu yaparak şunları söyledi.
yirmi birinci yüzyıl becerisinde sadece çocuklarımızın yeteneklerini akademik olarak e, ölçmenin yeterli olmadığını görüyoruz. Bunun yanında yabancı dil, sanat, spor ve kültürel etkinliklerle çocuklarımızın yeteneklerini geliştirip dünya vatandaşı, küresel bir vatandaş olma hayaliyle ilerliyoruz. Bu noktada da okulumuzu diğer okullardan ayıran bazı özelliklerden bahsedeyim. Biz sanat ve sporda sadece görsel sanatlar dersi, müzik dersi ya da beden eğitimi dersi olarak sınırlamıyoruz. Bizim artık günümüzün şu andaki kahramanımız Duru Karagöz. Ee, öğretmenlerimizin de sayesinde tabii başta kendisinin yeteneği ve ailemizin desteğiyle güzel bir başarıya imza attı. Ankara'da Türk-Amerikan Derneği, bizim de bağlı olduğumuz Türk-Amerikan Derneği'nin Türkiye genelinde yaptığı e, sanat ve teknoloji adı altında yapılan yarışmada bizleri temsil ederek Türkiye birincisi oldu. Yarışmada sadece özel okullar değil, tüm devlet okulları, tüm özel okullar dahil olarak yarışma düzenlendi ve öğrencimiz bizi orada gururlandırdı. Tebrik ediyorum kendisini.
Duru'nun bu başarısında en büyük pay sahiplerinden biri olan görsel sanatlar öğretmeni Hakan Emre Akkol, öğrencisinin sanata olan ilgisini ve süreci şöyle anlattı.
E, bu gururu bize yaşattığı için kendisine teşekkür ediyorum.
Hı hı.
E, bir öğretmenin e, alabileceği en güzel meyve e, bu başarıdır. Ben kendi anlamım için söylüyorum. Duru e, çok sabırlı bir şekilde ilerledi bu konuda. Teknik olarak e, bizim detayları ver, e, verdiğimiz yerlerde, yetmediğimiz yerlerde kendisi çalışarak tamamladı. E, bu şekilde hem arkadaşlarına da örnek oldu. E, okulumuza da çok güzel bir başarı getirdi. E, ben Duru, Duru ve Duru gibi öğrencilerin her zaman destekçisi olacağız. Yöneticiler olarak, biz öğretmenler olarak. Bunun için Duru'ya çok teşekkür ederim. Çok gururluyum.
Yarışma birincisi Duru Karagöz yaşadığı süreci kısa ama içten cümlelerle anlattı. Heyecanlı ve mutlu olduğunu belirten Duru şunları söyledi.
Adım Duru Karagöz, dördüncü sınıf öğrencisiyim.
Evet, bu yarışmaya hazırlanırken nasıl bir süreç yaşadın? Heyecanlandın mı? Ankara deneyimin nasıl oldu?
Ee, süreç bayağı zorlandım çünkü nasıl yani bir kısmını da yapamadığımda orayı düzeltmek zor geldi ama başardım. Ankara seyahatim biraz yorucuydu. Mona Lisa bilindik bir eser olduğu için ben de onu kullanmak istedim. Hem biraz zor olduğu için seçim ihtimalim yükseleceğini düşündüm. Ee, robot robot yapmam gerektiğini düşündüm çünkü elektronikle birleşmesi lazımdı.
Evet.
İkisini birleştirdiğimde de robotik Mona Lisa oldu.
Yarışmadan Türkiye birinciliği ile dönen Duru Karagöz, bu büyük başarısının ardından okulda düzenlenen törenle madalya ve ödülle onurlandırıldı.
Tamam.